Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere CapCut'ta kazandığınız parayı Payoneer hesabınıza nasıl çekeceğinizi göstereceğim. Bunun için öncelikle e, CapCut profilinize gelin. Orada cüzdan bölümü var. Oraya geliyoruz. En üstte e, size de ödeme yöntemi ekle bölümü çıkacaktır. E, CapCut e, beş dolar olduğunda arkadaşlar her pazartesi günü otomatik olarak Payoneer hesabınıza ödeme gerçekleştiriyor. Ödeme yöntemi ekleye tıklayalım. Burada iki seçenek var. PayPal, Payoneer. Payoneer e, güvenilir, PayPal tam güvenilir değil. Sitesinde de öyle yazıyor zaten. Ki PayPal zaten kapalı. Türkiye'de şu an kullanılmıyor. Biz o yüzden Payoneer hesabımıza e, ekleyeceğiz CapCut'a. Burada kullandığınız CapCut hesabınızdaki mail adresinizi yazıyorsunuz. Adınızı, soyadınızı yazıyorsunuz. Ben buraları blurladım arkadaşlar. Bu şekilde adınızı, soyadınızı gönder diyorsunuz. Şimdi Payoneer'e geldi ve burada Payoneer'e giriş hesabınızdaki kullandığınız Payoneer hesabınızda şimdi giriş yapıyoruz arkadaşlar. Mail ve şifremizde. Eğer Payoneer hesabınız yoksa eğer isterseniz de nasıl kuracağınıza dair videoda paylaşabilirim arkadaşlar. Evet, e, şu an işleniyor. Dediğim gibi Payoneer hesabımı kurmak da basit arkadaşlar. Ona da yardımcı olurum. Şu an ödemelerimize bakalım. Yani daha önceden ne kadar çekmişiz bakalım. Evet, Payoneer hesabımız onaylanmış. bir dolar falan diyor. Hmm, bir iş günü içerisinde ulaşır. Ha, Payoneer'in kendisinden bahsediyor bu. Bir gün içerisinde onaylanır diye. Ee, gördüğünüz gibi otuz üç dolar, otuz üç dolar, kırk altı dolar, on iki dolar, beş dolar bir ödeme yapıyor Payoneer her hafta. Ödeme yöntemi eklemek kolay. Evet arkadaşlar, bizi CapCut'tan ve YouTube'dan da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.